Un ángel en mi ventana, es lo que eres, mi amor. Mil estrellas en mi cielo, yeah. Estar contigo es lo que quiero. En ti sueño todos los días, pero en el anochecer quiero que no sean sueños, que en verdad yo sea tu dueño y tú seas mi mujer. Ya le dedico la luna a mi hermosa estrella. Y no escuché lo que dicen, pa' mí eres bella. Eres perfecta por fuera, ya, y más perfecta por dentro, ya. Y no escuché lo que dicen, pa' mí eres bella. Perfecta, bebé, para mí es de cabeza a los pies. No escuché lo de la gente, bebé. Yeah, son envidiosos si lo ves. Eh, es que te como besos, baby, me pongo travieso. Es que ese es el proceso, perfecta, confieso. Pero eres más que eso, más. Tú vales mucho y lo entenderás. Tú tienes un lugar en mi corazón donde vas a estar por toda la vida, corazón. También en mi mente un montón. Es que tienes un lugar en mi corazón, vas a estar un montón. Lo sabes, mi amor. Ya le dedico la luna a mi hermosa estrella. Y no escuché lo que dicen, pa' mí eres bella. Eres perfecta por fuera, ya, y más perfecta por dentro, ya. Y no escuché lo que dicen, pa' mí eres bella. Ya, belleza interior, de eso se trata el amor.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Yine arabadan açılış yapıyorum. Ee, sabah gördüğünüz görüntüleri koydum. Üst katı biraz toparladım, banyoyu falan temizledim. Ee, hava çok güzel görünüyordu. Bayağı güneşli ama biraz e, şimdi dışarı çıkınca hissediyorum ki serin hava. yedi derece şu anda. Fakat rüzgar var. Rüzgar olmasa aslında çok sıcak olur da e, bayağı bir rüzgar var yani. O yüzden e, üşüdüm. Birden dışarı çıkınca üşüdüm yani. Böyle beklemiyordum açıkçası. E, temizlik görüntülerini gö- koydum. E, bazı arkadaşlar çok seviyor temizlik e, videoları izlemeyi. Çünkü motivasyon olduğunu söylüyorlar. O yüzden e, ben de belki sizlere e, enerji olur diye koydum. E, günlük günlük temizlikler yani.
Ee, bazı arkadaşlar da ev çok büyük olduğu için temizliğin çok zor olduğunu falan yazmışlardı ev e, videosunu koyduğumda. Gerçekten öyle yani arkadaşlar. E, temizliği çok zor. E, fakat tabii ki de ben onu bir günde yapmıyorum yani. Bir günde böyle baştan aşağı yapmıyorum. Örneğin bir gün e, makine tuttuysam diğer gün siliyorum. Bir başka gün işte iki tane banyoyu temizliyorum. Diğer gün diğer banyoları temizliyorum falan. Böyle sırayla yapmaya çalışıyorum. Genelde temiz tutmaya çalışıyorum. Çok biriktirmemeye gayret ediyorum. Çünkü biriktiği zaman işin içinden çıkamıyorum yani. Ee, biraz da ben temizlik konusunda da takıntılı olduğum için böyle çok dağınık olduğu zaman e, moralim bozuluyor. Yani hiçbir şeye konsantre olamıyorum. Hiçbir şey yapamıyorum böyle. O yüzden ufak ufak yapıyorum. Çamaşırlarımı da attım makineye, gidince kurutmaya atarım. Ee, şimdi tabii öğlen oldu. Öğleden sonrayı bulduk yani, saat şu anda iki. Artık yavaş yavaş e, akşam yemeği hazırlıklarına da başlayacağız. E, markete uğrayacağım. Birkaç bir şey alacağım ve ardından e, Instagram'da çok güzel bir sayfa keşfettim. Yeni başlamış e, arkadaş bu işe. Bu bubble candle'lar var, mumlar. E, o mumları hep görüyordum. Çok hoşuma gidiyordu böyle kadın bedeni ya da işte o bubble olanlar falan. Ya da böyle Yunan heykelleri, o tarz şeyler. E, sipariş verdim. O da hazırlamış sağ olsun. Gidip alacağım. Ee, Instagram sayfasının adını da aşağıda açıklamalar kısmına koyacağım arkadaşlar. Belki ilgilenenler olur. Ee, siz de arkadaşa destek vermek isterseniz oradan bakıp ulaşabilirsiniz. Ee, gidip onu alacağım. Ben e, Amazon'da bakmıştım. Çok pahalı bu arada Amazon'da. yirmi yirmi beş dolar arasındaydı fiyatlar. Bu arkadaş daha uygun yapıyor. Mesela benim aldıklarım tanesi on beş dolardı. Öyle yani. Onu da alacağım. Ondan sonra eve gidip e, yemeğe başlayacağız. E, bu arada kulağımı deldirdim arkadaşlar. Şurada yukarıda. Şöyle. Dün deldirdim. E, elleyemiyorum. Şimdi montu böyle sürekli ittiriyorum. Değmesini istemiyorum. E, acıyor yani. Kadın üç ay falan üstüne yatma dedi. Bu gece bayağı kötü bir gece geçirdim. Böyle sürekli sırt üstü ya da sol tarafıma yatmaktan. Ben genelde bu tarafa yatarım. Ee, bilmiyorum nasıl duruyor. Ben çok seviyorum. Ee, onu yaptım dün. Onun dışında da şimdi markete geldim. Arabamı da, arabamı da park ettim. Artık bir uğrayayım çıkayım.
Ee, şimdi ben alışverişimi bitirdim. Mumlarımı da gittim aldım. Mumları hiç açmadım. Evde açacağım. Çok güzel paket yapmışlardı. Ee, aldım geldim. Şimdi eve varmak üzereyim. Ee, yolda biletçim aradı. Ee, çünkü bu sene biliyorsunuz izine gideceğim İzmir'e. Ee, bilet bakıyorum. Fakat biletler çok pahalı. Uçmuşlar yani. Ee, Türk Hava Yolları şu anda bin dokuz yüz küsür yani. iki bin dolara yakın bir kişi gidiş geliş. Ee, Ocak ayında falan bir spesyal yapmışlardı. Ben o zaman tabii ki de almadım. O zaman bin dört yüz falan böyle bin dört yüz küsürlerde biletler satıldı ama şu anda yok. Ee, Lufthansa'ya bakıyoruz. Lufthansa da bin yedi yüzden aşağı değil henüz. Ee, o yüzden şimdilik e, bakacağız. Yani beklemeye aldık. Bekleme değil de yani biletçim sürekli kontrol edecek. Uygun bilet bulduğunda haber verecek bana. Ona da biraz canım sıkıldı. Bir an önce çünkü e, almak istiyorum biletimi. Bakalım inşallah bir sorun olmaz. Bu otel e, karantinaları da inşallah biter. Biliyorsunuz Kanada'da e, şu anda diyelim bir yere gittiniz geldiniz. üç gün otel karantinası var. üç gün otelde kalmak zorundasınız testinizin e, sonucu gelinceye kadar. Umarım o da kalkar e, yazın. Yoksa nasıl yapacağız bilmiyorum. Çünkü benden sonra eşim ve çocuklar da gelecekler. Hepimiz gideceğiz yani. Öyle bakalım. Dua edin her şey güzel gitsin. Eve geldim. Böyle çok güzel çantalar hazırlamış. Şöyle. Sen pastel. Evet, şimdi önce şunlardan başlamak istiyorum. Bubble candle deniyor bunlara. Şöyle bakar mısınız şunun tatlışlığına? Bu şekilde. E, wax'la yapılıyormuş. O yüzden e, çok dayanıklı olduğunu söyledi. Öyle normal mumlar gibi hemen yanıp bitmiyormuş. Şöyle. Ve bir tane de gri rengini sipariş vermiştim. Şöyle. Bakın. Çok şirinler. Amazon'da bakmıştım. Amazon'da çok pahalıydı. Daha sonra Instagram sayfalarında bunları e, görünce e, iletişime geçtim ve bunların e, tanesi on beş dolar arkadaşlar. on beş dolara satıyor. Ve içinde de böyle çok tatlı E, kibritleri var. Şu şekilde bakın. Kibritleri ve böyle küçük bir not kağıdı, böyle mektup gibi. Şöyle bu şekilde geldi bu da. Eğer e, Montreal'de yaşıyorsanız, sipariş vermek isterseniz aşağıya açıklamalar kısmına Instagram e, sayfalarını koyacağım. Oradan bakıp e, sipariş edebilirsiniz. Şimdi yemek hazırlığına başladık artık. Dışarıda yine mangal var. Güven Bey.
Yes.
Merhaba.
Merhaba.
Ne haber?
Ne haber? İyilik.
Güven yeni bir alet aldı. Böyle mangalın üstüne konuluyor.
Çok
Güven çekilsene, gösteremiyorum.
çok şey ya.
Nasıl bir şey ya bu? Kolay oluyor bununla yakması. Değil mi?
Çok şey ya.
Şöyle bir şey.
Nasıl diyeceğim kız ya?
Şu şekilde içine koyup yakıyor. Yandıktan sonra da bırakıyor. Böyle kaldırıyor, alttan dökülecek değil mi? Şu an saat kaç? Bak hala hava kararmadı. Çok güzel değil mi?
Saat beş.
Vallahi çok güzel yanıyor senin ateşin. Bu arada size bir tarif vermek istiyorum arkadaşlar. Ee, beşamel soslu karnabahar ve brokoli. Şimdi karnabaharlarımı ben e, haşlıyorum suda. Ardından e, brokoliyi haşlayacağım. Ve arkasından da iki tane büyük boy patates böyle kalın dilimler halinde keseceğim. Onları haşlayacağım. Ee, üzerine beşamel sos yapıp üstüne de kaşar peyniriyle e, fırına atacağız. Çok güzel oluyor. Tavsiye ederim yani. Brokolilerim burada. Şöyle iki tane de patates. Şimdi bunları doğrayacağım. Şimdi patateslerimi koydum. Onlar e, haşlanacak. Ardından da brokolileri haşlayacağım. Şimdi şunları koyuyorum tepsime. Şöyle karnabaharla patatesleri karışık bir şekilde koyuyorum. Brokolim de haşlandı. Şimdi onu da getireceğim. Brokolimizi de koyduk. Bu şekilde hepsini. Ee, şimdi artık beşamel sosumuzu hazırlayalım. Şimdi beşamel sos yapımına geçtim. Ben birazcık sıvı yağ koyuyorum içine. Ee, iki kaşık kadar da tereyağı koyacağım. Ve erittikten sonra da iki kaşık un koyacağım. Şimdi yağımı erittim. Ee, bir buçuk ikiye yakın yemek kaşığı un koyacağım şimdi. Şöyle iki kaşık koyuyorum. Ve unumu yakmadan kavuracağım.
Şöyle kaşık yerine bu telle karıştırırsanız un daha çabuk çözülüyor. Altını da kısalım. Zaten birçoğunuz bu beşamel sosu biliyorsunuz. Güzelce unumuzu kavuracağız. Şimdi benim unum kavruldu. Bakın renk değiştirdi zaten. Bir buçuk bardak süt, yani üç yüz mililitre. Yavaş yavaş ekliyorum. Aa, dökecektim neredeyse. Bu şekilde yavaş yavaş ekleyip karıştırıyorum. Hemen koyulaşmaya başladı zaten. Sütümün tamamını ekledim. Ben biraz ununu fazla koyduğum için süt de biraz daha ekleyeceğim galiba. Koyu olacak gibi çünkü. Biraz daha sütümü ekledim. Ve karıştırarak kaynamasını bekleyeceğim. Bakın şöyle pürüzsüz bir sos olacak yani. Fırınımı da üç yüz elli dereceye ayarlıyorum ısınsın. Sosum artık öbek öbek kaynamaya başladı. Hemen birazcık tuz ilave edeceğim. Şöyle. Ve karabiber. Ardından karıştıracağım. Bir üç dört dakika bu şekilde kaynadıktan sonra artık kapatacağım. Şimdi sosum pişti. Artık sosumu döküyorum. Böyle her tarafına dökmeye çalışıyorum. Tamamdır. Şimdi kaşar peynirini dökeceğim artık. Kaşar peynirimizi de serpiştiriyoruz üzerine. İşte bu kadar. Şöyle. Şimdi artık hemen fırına atıyorum. Evet, yemeğimi çıkardım bakın. Üstü bu şekilde kızardı. Şimdi biraz soğusun. Daha sonra artık yemeğimizi yiyeceğiz. Sofrayı hazırladım.
Wow, hazır mı?
Yes, it's ready.
Thank you. Etlerimiz de geldi. Şimdi biz yemeğimizi yiyelim. Daha sonra görüşürüz. Biz yemeğimizi yedik arkadaşlar. Bulaşıklarımı makineye attım. Ee, şimdi de artık güzel bir çay demleyeceğim. Kettle'ımızı çalıştıralım. Suyumuz ısınsın. Ee, artık çayımızı içeceğiz. Bugünlük videom da bu kadardı arkadaşlar. Umarım beğenerek izlemişsinizdir. Ee, videomu beğenmeyi, abone olmayı unutmuyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.